Onun dışında da yani Zaniolo'nun onunla ilgili ayrı parantezde şeyim. Tahmin ediyorum, niyet okuyamam. Ben kesinlikle Okan Hoca'nın önümüzdeki sene Zaniolo ile çalışma ihtimalini hiç görmüyorum.
Neden hocam, biraz açar mısınız?
Zaniolo'dan dolayı. Şimdi görüyorum antrenör hiç bindiği dalı kesmek istemez. Oyuncuyu sürekli kazanmak için bekletti, yavaş yavaş oynattı falan. Bir çok kuvvetlenemedi. Ayrıca da öylesine yetenekli bir oyuncu ki Galatasaray'da olsun olmasın kendini iyi halleder. Çünkü attığı bir sol ayaklı bir gol var. Attığı başka, yani müthiş yetenekli bir oyuncu.
Evet.
Ama şimdi şampiyonluğu oynayan bir takımın antrenörüyüm. İdeal bir 11'im var. Risk alamam Zaniolo'yla veya herhangi biriyle. Mesela Mitchell'ı oynatıp Mertens'i oynatmayayım. Önde Sergio'yu oynatayım falan riskine giremez. Rashica ile devam ediyor. Sol beki iki yerli olduğu için Hatay'dan gelen de yerli, Adıbukey'i de sayacak olursak.
Hı hı.
Şimdi Zaniolo önemli bir oyuncu. Belki de evet, belki değil. Rashica'ya göre piyasası ve kariyeri daha iyi, daha iyi olabilir.
Kariyer olarak.
Ama formda olan bir oyuncuyu kesemiyor tabii. Bir de çok güçlenemiyor. Bugünkü kırmızı kartın ki her maç kartlık hareket yapıyor. Sarılara gördü çok.
Hep sınırda, evet.
Bugün o kırmızı kartı, o tekmeyi, o ayağı fazla kaldırmayı daha doğrusu tekme derken indirebilirdi. Okan Buruk'a attı o. Okan Buruk'a derken şahsına değil. Oynamamanın verdiği bir şeydir o. Tıpkı Fenerbahçe Galatasaray maçında İrfan Can'ın olduğu gibi. Oyuna girdiği zaman anlamsız bir şekilde faulle durdurabileceği halde kırmızı. Zaniolo'nun da hareketi oynamamanın verdiği. Ama ben demiyorum niye oynatmıyor diye.
Hı hı.
Çünkü antrenörün eli kolu bağlı, iyi gidiyor işler diye düşünüyorum ben. Zaniolo Galatasaray'da şimdi karakter olarak, oyuncu olarak her şeyi koyduğumuz zaman karakterde insan karakteri değil mi? Oyuncu, profesyonellik adamına.
Evet.
Şimdi bir kere Zaniolo piyasası olan çok yetenekli bir oyuncu. Rashica'nın da önünde bir oyuncu. Ama form olarak Rashica daha iyi durumda olduğu için mesela Zaniolo geçen hafta 11 başlasaydı, bugün de başlasaydı şu hareketi yapmazdı. O da kafada bitirmiş. Bak çok net söylüyorum.
Peki onun o fiziksel bir türlü istenilen seviyeye gelmemesinin de bu müdahalelerde bir şey yok mu hocam?
Şampiyon Galatasaray'ın şampiyonluğu oynaması.
Hı.
Maç sayısının az olması. Şimdi tekrar teknik direktör tarafından konuşuyorum, bir de oyuncu tarafından. Ben şimdi az kaldı, kazanmam lazım. En iyi kadromla oynamaya, en diri kadromla, garanticiyim ben şimdi, tamam mı? Bu da ya diyor ben Zaniolo'yum kardeşim diyor ya, yeter diyor ya. Yanık kokusu benden diyor. Her gün ısıtıyorsun, oynatmıyorsun beni diyor. Kuvvetlendim şu bu diyor. Antrenör kendine göre haklı. Bu yetenek olarak kendine göre. Her oyuncu oynamak ister. Fakat kupa yok. Avrupa kupası yok. Tamam mı? O yüzden sakatlık da yok. Yani onların yerine oynayacak. Form da tutacak zamanı yok.
Kapacak formu.
Tabii ki o da gerginliği daha da arttı. Okan Hoca da kamera o anda geçirdi ama o anda bir kızdı ona. Zaniolo da zaten hakeme tekme atmadı koridorda. Oynamamaya attı. Atmalı mı? Hayır, yanlış yapıyor. Fakat benim görüşüm Zaniolo, Okan Buruk'la ilgili bir süreç var. Artık iki alıyor galiba oyuncular böyle. Dolayısıyla seneye Okan Hoca olursa kalır mı kalmaz mı? Mesela Gomis sürecini iyi yönetti yönetim. Bir şekilde bertaraf ettiler.
Ama bu hafta arası Gomis'in, Adekugbe'nin ve bir kişinin daha gelecek sezon olmayacağı haberleri çıktı.
Şimdi bugün şöyle söyleyeyim. Süreci diyorum.
Hı.
Sezonu bitirmek kaydıyla Gomis seneye Galatasaray'da falan olmaz.
Bir de Mata.
Yani Gomis olmamalı zaten. Faydalı olmuştur, parasını kazanmıştır. Artık Galatasaray yenilik yapmak zorundadır.
Tabii.
Mata'dan da performans yakalanmamıştır. Alamamıştır performans. Hatta ben biraz daha ileri gideyim mi? Şampiyonlar Ligi'nde kalacak olursa daha Icardi'yi derhal almalı. Ben Mertens'i bile düşünürüm bak. Ne kadar değerli bir oyuncudan bahsediyoruz değil mi?
Çok büyük inişti hocam son haftalarda.
Ama Galatasaray artık Gomis'i falan kaldıramaz. Sezon sonuna kadar ya bir şey olursa modunda
Tamam.
aile içinde kapattılar. Zaniolo dışa vurdu. Birisi sağ dışında vurdu. Kapattılar. Biri sağ içinde isyan ederek vurdu. Kendine isyan, hocasına isyan, oynamamanın verdiği isyandır. Yoksa Zaniolo gibi narin bir oyuncu faul yapar, kartla görebilir ama bu kastlı bir şey yapmaz. Kafa olarak bitik olduğu için psikolojik olarak bu tabii olayın negatif yönü. Ama bir tarafta da kazanan haklıdır. Başarılı bir teknik direktördür Okan Hoca. Hakikaten sezon başından beri sürklase etmiştir. Kötü günler geçirmesine rağmen oyun olarak. Son iki haftaya stresli olmalarına rağmen pozisyon vermeden bitiriyorlar. Hem de Başakşehir gibi top oynayan bir takıma karşı. Özellikle İstanbulspor gibi Fenerbahçe deplasmanında 3 gol atmış bir takıma karşı pozisyon vermeden maçı bitirdiler.
Evet.
Kolay değildi bu stres altında oynamak. Ona rağmen tekrar söylüyorum, biz 4 gün sonra bugün 4 gün sonra bu saatlerde Galatasaray'ın şampiyonluğunu konuşuyor olabiliriz. O yüzden Fenerbahçe Trabzon maçı Perşembe akşamı ligin finali gibi gözüküyor.
Cumartesi akşam. Bir final gibi. Peki hocam az önce açtığınız pencereden tam ben de Mertens'e gelecektim. Yani Kerem Mertens'in de görevini son haftalarda üstlenir oldu. Mertens'te de çok büyük bir düşüş var.
Şöyle Murat'cığım, şimdi ben bugün şimdi bizim ligimizde Mertens her zaman iş yapar.
Yani yaş ve haftalar ilerledikçe ağırlığını hissetmeye mi başladı?
Galatasaray'da iş yapmaz demiyorum ama fizik olarak şimdi Galatasaray seneye bir tık daha diri olmak zorunda.
Tabii daha fazla maç oynadı.
Şimdi Icardi emin ol kapasitesinin henüz %60 ile falan işleri bitiriyor ki bugün kuvvetliydi. Daha diriydi.
Hı hı. Hı hı.
Yani oyuncuların geçen haftaya göre biraz daha diri gördüm.
Yıprattı. Evet.
Samimi olarak düşündüğün zaman Okan Hoca kendi dünyasında benim Galatasaray'ımda daha 28 yaşındaki Mertens ister.
Şampiyonlar.
Ama şimdi tabii Türkiye Futbol Federasyonu'nu kutlamak lazım.
Oraya da geliyor.
En azından geç kalmadılar. Çok geç kalmadılar. Açıklamalarını yaptılar. Resmileştirdiler. Bu kurallar doğrusunda 14 yabancı içinde Mertens olmaz. Bunların problemi Zaniolo olabilir.
Hı.
Nedir Zaniolo olmak? Oynamadığı zaman problem olabilir mi? Şunu görüyorum. Hemen hemen bütün maçlarda %90'ında oyundan çıkarken dahi hiçbir tepkisi olmadı bakın. Hep saygı çerçevesinde çıktı. Dikkat ediyorsun değil mi?
Evet, evet.
Müthişti. Ama oynamadığı zaman Zaniolo gibi ne olabilir? Zaman zaman da fizik olarak bir Şampiyonlar Ligi'nde veya böyle çok sert maçlarda yılda 60 maç oynadığınız zaman bunu yapabilirse Mertens, yani oynuyor, oynamıyor kaldırabilirse, problem olmayacaksa Mertens önemli bir değer. Yani önümüzdeki yılda iş yapar.
Otursa bile yeter.
Yapar, iş yapar. Ya tabela değiştirir.
Peki Zaniolo mesela iyi bir yaz dönemi geçirse, gerçi yazın ne olacak bilmiyorum. Yine İtalya'ya dönebilir, yine bir transfer yapabilir söylentisi var ama
Ben Zaniolo'nun Okan Hoca zaten devam edeceği için ben kalma ihtimalini Zaniolo'nun da kalmak istemeyeceğini düşünüyorum.
direkt 11 oyuncusu olamaz. Düşük yok.
Çünkü şu var. Bu formdaki Kerem, bu formdaki Rashica.
Rashica kiralık bu arada.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, o zaman tabii istişarelerle
Yani yanlış bilmiyorsam çocuklar bir kontrol eder misiniz?
o zaman şahsi fikrimi söyleyeyim.
Kiralık.
Zaniolo'yu tercih ederim.
Direkt 11 oynayacaksın.
Rashica mı, Zaniolo mu dersen Zaniolo'yu kalsın derim. Çünkü o da bilir oynayacağını.
Hı hı.
Bak Rashica kötü oyuncu mu? Çok da faydalı oynuyor ama sürekli oynayan kuvvetli sezon başı geçirmiş bir Zaniolo'yu Rashica ile falan tabii canım.
Hı, onu evet. Heh. Sorum o zaten hocam.
Zaniolo bir tarafta Icardi, Kerem üçlüsü, Rashica, Icardi, Kerem'den daha iyidir. Ama mevcut biraz önce anlattığım şartlardan dolayı oynayamıyor.
Şu andaki durum.
Evet.
Peki hocam geçen hafta hatırlayacaksınız Galatasaray
Yani eğer Rashica ile Zaniolo arasında bir tercih falan herhalde yapmazlar. Direkt Zaniolo'yu kabul eder, isterler.
evet ama Rashica da kafaları karıştırıyor. Belki bonservisini almayı da eğer Zaniolo gidecekse düşünürler.
Ya gidecekse değil. Eğer Zaniolo kalacaksa Rashica'yı almazsın.
Zaniolo'yu aldılar zaten. Hani onun ekstra bir satışı olması lazım.
O zaman şimdi Barış da olduğu için Rashica yük olur.
Evet.
Daha başka bir, mesela iyi bir sol bek bulursunuz. Kesinlikle de bulmaz zaten.
Hı hı.
Kesinlikle bir tane solak, tabanca bir sol bek, bir tane Boyen'in
Peki hocam 8+3'te o zaman Türk olmak zorunda o. Öyle gözüküyor.
Kerem Barış'ı kullanırsın. Rotasyon yaparsın. Bir orta sahada almaları lazım ayrıca.
Bu sene çünkü oradan çok canları yandı.
Şimdi evet, Emin yerli stoper. Kaan kiralık mı? Şimdi bakıyor.
Evet Kaan.
Yani sol beki ben olsam Türkiye'de öyle çok iyi bir sol bek yok. Kesinlikle iyi bir yabancı sol bek alırım Galatasaray'ın. İyi para veririm. Rashica'yı almam. Zaniolo varsa sol bek alırım. Çünkü orada Barış kullanırım, Kerem'i kullanırım, hepsini kullanırım.
Peki konu gelmişken 8+3'ün devamını biraz açabilir miyiz? Neler söylüyorsun?
Ne karar verirlerse versinler bana eyvallah. En azından 5 harf karar. Karar hayatta önemlidir. Kararsız kaldığın süre içerisinde planlamada problem olur. Mutlaka kulüpler birliği o gün çok uzun bir toplantı oldu. Şeffaf bir şekilde konuşmuşlardır. Mutlaka tahminim Galatasaray'la Beşiktaş kendilerine göre haklı olarak 11 oynasın istemiştir. Fenerbahçe de kendine haklı olarak hatta 8 değil 7 uygulanacak ya, 7 deyip 8'e razı olmuştur. Ne yazıyor yani?
Beşiktaş şey bildirmemiş duyduğum kadarıyla.
Bence Beşiktaş kesinlikle serbest ister.
Görüş bildirmemiş.
Ben Şenol Hoca'nın öyle bir demecini okudum, onu söyleyeyim.
Hayır ama Kulüpler Birliği toplantısında oy biraz da protestovari bir şekilde sanıyorum.
O ayrı ama Ahmet Bey ve Şenol Hoca'nın samimi sorulduğu zaman yabancı kontenjanı açık olsun ister.
Evet.
Her kulüp kendini düşünür, o da doğaldır. Ama benim için Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı karar değerli. Ne alırlarsa alsınlar, isterse 11 oynasın ama doğru yaptılar.
Aslında mevcut sistemin devamı gibi gözükse de yine bir küçük değişiklik bu. Çünkü mevcut sistemin devamı 7+4'ü gerektiriyordu.
Bravo. Aslında medyada şöyle aynı kaldı falan deniliyor ama değişiklik yapıldı.
Aslında yine bir değişiklik yaptı. Değil. Yapıldı.
7+4, 8+3'e çıkarıldı. Ha, bravo Murat, işte bu.
Evet, tekrar 8 artı. Evet.
Ama böyle yansıtılmadığı için öyle anlaşıldı. Ama doğru. Normalde mevcut uygulanmış olsaydı 7+4 olacaktı. Ama 8+3 kararı verdiler. Tekrar söyleyeyim. 7+4, 8+3, 11.
Ne kadar çabuk açıklanırsa o kadar.
Tabii doğru karar. Şimdi Rashica mı, Zaniolo mu, sol bek mi, stoper mi, Beşiktaş. Beşiktaş şöyle
En azından planlarını daha net yapabilecekler.
daha net yapacaklar tabii ki.